Kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. 25 Temmuz 2023 tarihine kadar geçerli şok aktüel ürünlerine buyurun hep birlikte bakalım. Aşure tenceresi 30 santim çapında 11 litrelik 300 TL. Alüminyum kase altılı 325 cc her biri 9 lira. Makyaj süngeri var. Farklı farklı renk seçenekleriyle şok aktüellerde bu hafta 16,90 tanesi. Şimdi Şok Market'e bu hafta 25 Temmuz'a kadar geçerli mutfak elektrikli ev aletleri geliyordu. Onları bir video yaptık. Bunlar da gıda temizlik ürünleri var. Sleepy yüzey temizlik havlusu yüzlü 59,90. Nivea sivilce karşıtı beyaz kil maskesi 150 ml. Bunun da fiyatı 39,95. Şokta bu hafta neler var? Cif krem sprey 750 ml 25,90. Finish bulaşık makinesi için özel tuz 1,5 kiloluk kutusunda 37,50. Şok Market aktüelleri kampanyalarında Ace Klasik 2 litrelik bidonunda 33,50, %20 indirim varmış. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti hepsi bir arada serisi içinde 80 tane var, fiyatı yaklaşık 200 TL. Bu ürünler şu anda raflarda arkadaşlar, 25 Temmuz'a kadar da bulabilirsiniz. Mintax yoğun çamaşır suyu 4 kiloluk bidonunda 47,90. Yeni gelenler hoş geldiniz bu arada kanalımıza, yayınımıza beğen tuşuna basıp destek olmayı unutmayın. Teşekkürlerimizi sunuyoruz, sağ olun. Mintax banyo ya da mutfak temizleyici 1 litrelik sprey şişesinde 19,95. Vanish Oxy Action leke çıkarıcı 3 litrelik 149,90. Toka çeşitleri var. Farklı farklı böyle renklerde, şekillerde 24,95. Mon Amour tırnak bakım ürünleri. Burada da tırnak bakım sertleştirici var, yoğun bakım yağı var, oje kurutucu, ekstra parlaklık, kalsiyum jel gibi gibi çok farklı ürünler, ne alırsanız 24,90. Bakıyoruz değerli dostlar. Comfort peçete 200'lü 10,50. Bu arada güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Sadece resmi katalogdan gerçekleri sizlere doğru bir şekilde dilimiz döndüğünce haber vermeye gayret ediyoruz. Gabrini Richman erkek parfümü 100 ml 79,90. Veet Klasik tüy dökücü krem 100 ml bacak ve vücut bölgesi için 39,90. Nivea Men Fresh Active ya da pudralı pudrasız, biri kadınlar biri erkekler için 51,95 tanesi. Ladiva katı sabun çeşitleri 100 gramlık karpuz sabunu var. Çilek sabunu ya da limon sabunu tanesi 14,50. Başka neler var arkadaşlar? Axe Black erkek deodorant spreyi 200 ml 84,50.
Finish parlatıcı 250 ml 32,90. Bu canlı sohbet kısmı gerçekten hani güzel, takipçilerimiz yorum da yazıyor orada. Mesela Ayşe Apaydın takipçimiz demiş ki yayından ayrılmak zorunda kaldım, düğünümüz var diye. Allah mutluluk versin diyelim. Calgon Ultra Konsantre Kireç Önleyici 250 gram 39,90. Başka neler var arkadaşlar? Unibaby ıslak havlu üçlü 52 tane var. Her bir paketinde üçlü paketi 25 lira üzeri alışveriş yapanlara kasada 25 TL. 25 TL ve üzeri alışverişlerde bir diğer kampanya içim tam yağlı beyaz peynir yarım kiloluk kutusunda 50 liraya geliyor. Coca-Cola Zero 1 litrelik dörtlü ambalajı da aynı kampanya kapsamında kasa arkasında 65 lira. Namet Pınar markasından şölen ya da kangal sucuk ısıl işlem görmüş sucuklar 250 gramı 119 liraya geliyor. Vanet'ten piliç kangal sucuk 400 gram, bu da ısıl işlem görmüş sucuk 34,90. Biliyorsunuz sucuklar hani her defasında hatırlatıyorum, bir fermente ürün olan var, bir de ısıl işlem görmüşler var. Efendioğulları şavak tulum peyniri 300 gram 53,50. Mis yarım yağlı taze peynir, bu da net ağırlığı 1 kilo, süzme ağırlığı 450 gram 53,90. Lavaş küri sarımsaklı krem peynir, bu da herhalde yeni çıkan lezzetlerden. Hani cheddarlısı vardı, sadesi vardı, bir de sarımsaklısı varmış. 140 gram 27,90. Eyvallah markasından yufka ekmek ya da Kafkas kuru köy yufkası yarım kiloluk 28,90. Mis rende mozzarella peyniri 150 gramlık, özellikle pizzalar için 27,90. Mis markasından iki farklı peynir çeşidi var. Dil peyniri ya da örgü peyniri 250 gram her biri 37,50. Pınar salam aç bitir, bu tek porsiyonluk arkadaşlar. 7 dilim var içerisinde 14,90. Kiri tam yağlı taze peynir altılı 27,90. Piyale markasından aşure 225 gram 17,95. Biliyorsunuz şimdi Muharrem ayındayız yanlış bilmiyorsam. Aşureler de yapılacak. Amigo dalından kuru üzüm aşurelik ürünlere geçiyoruz. 500 gram 18,95. Amigo ceviz içi ya da fındık içi 150 gram 28,95. Başka neler var? Amigo kırık ceviz içi 250 gram 39,95. Amigo dalından kuru incir 250 gram 35,50. Amigo dalından kuru kayısı 250 gram 38,50.
Anadolu Mutfağı kuru fasulye 1 kiloluk ambalajında 34,90. Anadolu Mutfağı'ndan nohut 1 kiloluk 29,50. Şimdi bunlar aşurelik ürünler. Bakalım hangisine neler koyacaksınız aşurenizin içine. Bazıları hani nar filan koyuyorlar üzerine. Bazısı narlı sevmiyor. Kimi karanfil katıyor, kimi karanfil katmıyor. Yani her evde çok böyle farklı lezzetlerde çıkabiliyor. Aşurenin bence her hali çok güzel. Anadolu Mutfağı aşurelik buğday 1 kiloluk 14,50. Anadolu Mutfağı'ndan dolmalık fıstık 25 gram 26,90. Amigo kıyılmış fındık hazır kıyılmış fındık 100 gramı 19,95. Altın yaprak gül suyu 400 mililitre 9,50. Anadolu Mutfağı kuş üzümü 75 gram 6,90. Anadolu Mutfağı'ndan tarçın 90 gram 11,90. İnci karanfil 25 gram 14,95. A'dan Z'ye resmen aşureye dair her şey koymuş şok mağazaları. Saroz plastik kaşık 10'lu 5,75. Eti lifalif yulaf ezmesi 500 gram 22,90. Eti lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi 350 gram 22,90. Fuze Tea mango papatya 1 litre 14,90. Amigo tuzlu ya da tuzsuz siyah çekirdek 1 kiloluk büyük ambalajında 49,95. Eti Gong ekşi kremalı 8,95. Ülker çizi çıtır peynir ve soğanlı 14,90. Fonços patates cipsi kese kağıdı 23,75. Vega sütlü kurabiye 1,95. Eti paykek çeşitleri var. Bunların da tanesi 17,50. Sonuna kadar sabırla izleyip destek olanlara, beğen tuşuna basanlara, abone olanlara, geniş ailemize katılanlara çok teşekkürler. Hoş geldiniz diyelim. Sonraki yayınımızda da yine görüşmek